You got that hometown smile, you got that look in your eyes that says, oh, everything will one day be alright.
Jennie, pandemiden dolayı en fazla beş kişinin bulunabileceği bir yerde yedi arkadaşı ile yer alması sebebiyle tepkilerin odağı oldu. Fakat Jennie'nin bulunduğu botanik bahçe tepkilerin önünü kesmek adına şirketinden önce davranarak Jennie'nin B C J'yi video içeriği çekmek için ziyaret ettiğini açıkladı. Y G ise sanatçısı hakkında açıklama yapana kadar yerel kanallar ve botanik bahçenin ondan önce açıklama yapması üzerine yine tepkileri üzerine topladı. Y G, Jennie'nin on dört Nisan'da paylaştığı Instagram gönderisiyle ilgili tartışmayı açıklığa kavuşturdu. on dört Nisan'da Jennie, B C J Botanik Bahçesi'nde bir gezi adı altında fotoğraf yayınladı. Fotoğrafta yedi kişinin görünmesi üzerine bu, bazılarının Kore'nin beşten fazla kişinin özel toplantılara getirdiği yasağı ihlal etmiş olabileceğine dair kargaşaya neden oldu ve Jennie söz konusu fotoğrafı sildi. on yedi Nisan'da Y G Entertainment, Jennie'nin sosyal bir toplantı için değil, iş için botanik bahçede olduğunu açıklığa kavuşturarak tartışmayı ele aldı. Ajansın bir temsilcisi resmi olarak Jennie, bir videonun içeriğini çekmek için botanik bahçesine gitti dedi. Paju, Y G Entertainment'ın Jennie'nin çekimleri için Arboretum izin başvurusunda bulunduğunu doğruladı. Ayrıca mekana girerken maske taktıkları da onaylandı ve bu nedenle para cezasına çarptırılmayacaklar. Söz konusu olayda Jennie ile sorunu olan Koreliler ve netizenler değil, uluslararası Kore ile ilişkisi olmayan kişilerdir. Park sahibine açıklama yaptıracak kadar olayı büyütenlere karşı Koreliler her zaman Jennie'nin yanında olarak ona destek olmuştur. Paju yetkililerinin suç olmadığını onaylandıktan sonra Seul Büyükşehir Hükümeti, Jennie'nin Arboretum'daki faaliyetlerinin herhangi bir karantina protokolünü ihlal etmediğini de doğruladı. Bu makale, Jennie'nin Arboretum meselesiyle ilgili olarak Y G ile ilk temasa geçildiğinde P R ekibinin, basın bunu ciddi bir sorun olarak görmesine rağmen yanıt verme gereğini görmediklerini söylediler. Olayları sadece patladığında açıklığa kavuşturdular. Ciddi bir mesele olmasına rağmen Y G Entertainment'ın halkla ilişkiler ekibi, cevap verme ihtiyacı hissetmediklerini söyleyerek yanıt vermekte yavaş kaldı. Ancak, Y G'nin halkla ilişkiler ekibinden önce cevap veren ve onlar adına açıklama yapan Arboretum'du. Üstelik Jennie oraya yalnızca iş için gitmesine rağmen şirketi bunu bir sorun olarak görmedi ve açıklama yapma gereğinde bulunmadı. Fakat Y G'nin Jennie için geç açıklama yapmasına rağmen solo stanler, şirketinin yalnızca Jennie'yi önemsiyormuş gibi lanse etti.
Koreliler ve fanlar Jennie'nin şirketi tarafından değil de Arboretum tarafından açıklama yapılmasına oldukça öfkelendi. Videom bu kadardı, izlediğiniz için teşekkürler. Hepinizi çok seviyorum. Başka bir videoda görüşürüz. Hoşçakalın.